Yani temiz, rahat olun. Tabii. Sıçmış olsaydı, sıçmış olsa elim bok olacaktı. Gidip yıkayacaktım arkadaşlar. Ben Alfred'in bokuyla çok haşır neşirim yani. Yapacak bir şey yok.
Üstadının podcast'i dolaşıyor ortalıkta. Selamlar. Bu ara iki mizah üstadının podcast'i dolaşıyor ortalıkta. Yatalakla dalga geçtindi, yok geçmedindi, vay linçlendik, vay yapardın yapamazdın, herkes bir şeyler söyledi. Yatalaklar Odası Genel Başkanı olarak, kolları sıvayıp bu işe dalmaya karar verdim. Bir saniye. Sedefçiğim, kollarımı sıvayabilir misin?
Of. Ya Gürkan gerçekten ne derdim bitiyor ne tasan. Bir kahve içirmedin ne? Ne kola sıvaması ya. Bir yok kafamı kaşı, yok işte mama saatim, yok bilmem nenin bilmem nesi. Gerçekten fenalık geçirttin içime artık yani. Bir kahve içirtmedin bana ya. Yatalaksın diye her şeyi kendine hak görüyorsun. Hayret bir şey yani. Birazcık çaba sarf
Yarram yatalak diye herkese laf atıyor, küfür ediyor, eleştiriyor. Çok da sikimizdeydi anlatacakların ama hadi konuş.
etsen olmaz sanki.
Hadi konuş.
Var mı paşam başka bir şey? Var mı bir isteğiniz?
Teşekkür ederim.
Ay iyi tamam, hadi ben kahve içmeye gidiyorum.
Kollarımızı sıvadığımıza göre buyurun konuya dalalım.
Tişörtüm nerede diyor. Amcık hamster kadar vücudum var. Ben sana olacak tişörtü nereden bulayım? Yapacağız bir şeyler. Halledeceğiz.
Mesela ev partisi yapanlar. Şimdi sen ev partisi yapıyorum diyorsun. Sen
Alfred'e yükledim, geliyor yolda.
nerede oturuyorsun? Mecidiyeköy'de 6. katta oturuyorsun sen. Apartman dairesinde oturuyorsun. Yani müstakil evde mi oturuyorsun? Villada mı oturuyorsun? Ev partisi yapıyorsun. Saat 10'da başlıyorsun benim tepemde. Arkadaşlar sadece bir ricam olacak. Biraz sessiz olabilirsek, bir tık volümü düşürebilirsek eğer şey olacak. Çünkü komşular şikayet ediyor, gelebilirler. Altta yatalak hasta var.
Buraya kadar okey. Apartmanda parti mi olur bağlamındayız. Komşuları rahatsız edemezsin önermesini, yatalak hastaya bağlayıp uç noktaya taşıyor. Peki.
Kusura bakma da şu an bu saatten sonra ben bu saatten sonra kısık sesle konuşamam artık.
Biz kendimiz yatalak olduk o saatte zaten. Yani oho.
Olan oldu, iş işten geçti.
Bir de komşunun yatalak olması tam olarak neyi değiştiriyor?
Terbiyeli bir insan olduğum için ebenin amını değiştiriyor demiyorum. Ama ekstra dikkat, özveri, empati isteyen durumlar oluyor ya hani bazen. Öyle bir şey olabilir belki. Ne dersin?
Yani kalkıp gelip şikayet edemez sonuçta.
Onu anlayamadım ben.
Buraya dikkat. Burada apartmanda parti yapılmaz bağlamından çıktık. Artık kötü taraf, ev partisinden rahatsız olan yatalak. Ve hiçbir alt metin olmaksızın, dümdüz taşak geçiyorlar.
<laughs> Evet, bu bir avantaj değil mi?
Daha iyi.
Avantaj değil mi?
Evet. Evet.
Ama şöyle bir şey de var. Oda değiştiremiyor ya. Mesela hani, ay buradan çok gürültü geldi, kalkayım diğer odaya gideyim diye bir şansı olmadığı için olabilir belki.
Ha. Yani yatamıyor mu biz gürültü yapınca yatalak hasta?
Müzik de şahane.
Rahat yatamıyor mu?
Ya da o gece uyuyamadın diyelim ki. O zaman gündüz uyursun.
Ha.
Nasıl olsa yatıyorsun. Senin başka bir planın mı var?
Ya 24 saat yatıyorsun.
Ne oluyor yani? Gündüz uyursan gece
İki yatalak göze yenildiniz amına koyayım. <laughs>
uyumazsan bazı işlerin mi aksıyor?
Sarkıyor mu işlerin?
İmparator amına koyayım.
Planların mı bozuluyor? Ne oluyor?
Sen kendi uyku saatini
Evet, çok iyi. Tatlı tatlı. Tatlı tatlı yok ediyor. Efendim canım. Bakü'de bir üniversitede Foundation okuyorum. 2 sene için IELTS 6 puan istiyor. Ben de Reading section'da sıçıp batırıyorum. Ne önerirsin? A Song of Ice and Fire, Game of Thrones serisini alıyorsun. Yarrağımın köşe kenarı. İngilizce okuyorsun.
kendin ayarlayabilme özgürlüğüne sahip.
Evet. Sen hep aynı şekildesin sen.
Bütün gün
He, heh diyor bir de, ulan ne tespit yaptın be. Hey maşallah. Empati özürlü olduğunuz için söyleyeyim. O hastaya bakmak zorunda olanlar da oluyor. Onlar hem günlük hayatın gailesiyle, hem de hastasının yüküyle uğraşıyor. Ayrıca yatalak ya da değil, kimse sizin partinizi çekmek zorunda değil. Medeniymiş gibi konuşan avam çok güzel dökmeye başladı bilinç altında yatanı. Hayırdır ablacım? Mecidiyeköy 6. katta parti mi verilirdi hani, ne ara yatalak, komşunun partisini idare eder oldu.
Bir akşam parti var. Komşuların akşam partisi varmış. Bugün gündüz uyuyayım de. Sen bunu kendin ayarlayabilirsin. Uyku saatlerini, sen kendi düzenini sen planla kendi başına.
Ayarlayabiliyorsun.
Etrafındakilerin yaşamına göre ayarla kendini.
Ayarla. Bir gözünü kapatmana bakar sadece. Başka bir şey, ekstra bir şey yapmana gerek yok.
Akşam kalkmıyorsun.
Sadece aynı şekildesin. Gözünü kapatacaksın. Ya da gözünü açacaksın.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Bu şekilde zaten hayatını planlıyorsun.
Akşam kalkmıyorsunuz, sabah yatmıyorsunuz valla.
Şu bakışa iyi bakın. Ne kadar güzel şakaydı değil mi bakışı? Punchline sonrası alkış bekliyor komedyen hanım.
Madem istediniz, öyleyse buyurun.
Size kim muhabbetiniz çok iyi, podcast yapsanıza dediyse, derhal arkadaşlığınızı sonlandırın. Belli ki iyiliğinizi düşünen biri değil. Bu iki salak, <laughs> yalnızca kötü komedyen değil, izlediğimiz kesitte gördüğünüz üzere, direkt içleri de kötü. NPC embesiller gelip, her şeyin şakası olur demeye başladı hemen. Sayın geri zekalı. Ofansif mizah diye bir şey var evet, çok da keyiflidir. İyi yapılınca, tadından yenmez. Ama bu ofansif mizah değil. Dümdüz aşağılama.
EMS var şurada. Kasları çalışmadığı için muhtemelen bazı yerlerine ağrı varsa TENS ya da çalışması için EMS yapıyorlar. Nereden biliyorsun diye sormayın.
Yatalak bakmışlığımız var.
Dallama. Ben engelli insanlara örnek olmak için yırtınayım, iki tane dallama çıksın, gevrek gevrek, ne işin var sanki, gözünü aç kapat, ölmeyi bekle desin. Yok ya, ne güzel İstanbul be.
Lan sikik! Lan sikik.
Senin hiçbir fikrin var mı bu psikolojiyle hayata tutunmaya çalışmanın ne zor olduğuyla ilgili? Ailede yarattığı etkiyle. Umarım tecrübe etmek zorunda kalmazsınız. Ne diyeyim, gelelim ofansif mizah şövalyelerine. Herkes free speech avukatı olmuş amık.
Benden iyi edit yapıyor yarrağım.
Aynı kişiler, Jahrein Deniz Baykal olayında, yüksek atlarının tepesinden cık cık cık, yatalak adamla dalga geçti dedi. Hani kanka free speech. O olayda ben de şakanın ucuz olduğunu düşünüyorum ama orada bağlam, rahmetlinin o halde milletvekili olmasıydı. Tepkisel bir şaka. Ha ölmese, hala milletvekili olacaktı. O yüzden yerinde bir tepkiydi bence Jahrein'inki.
Ya mesele o zaten canım. Deniz Baykal ölmese şu anda daha kötü bir durumda ve bizim yerli ve milli Hawking gibi. Ya yerli ve milli Hawking mesela milletvekili olur. Anladın mı? Okursun, edersin, yazılı bir şekilde tasarım bilmem ne, konuşma bile yaparsın. Ama yani Deniz Baykal bunların hiçbirini yapamıyordu ki. İşlevselliği yok herifin. Yani en son nefes almayı falan zar zor yapıyordu. O adam tekrar milletvekili olacaktı. Ölmeseydi. Şaka gibi yani. Herif milletvekili olacaktı. Bu adamın beyni çalışıyor yani en azından.
Bir engelli olarak zerre alınmadım. Çünkü görevini yerine getiremediği halde milletin vergileriyle yedi sülalesini geçindiren biri değilim. Niye alınayım? Ama bu iki dangalak, dümdüz beni ve tüm engellileri hedef alıyor. Neymiş, ben onlara göre ayarlayabilirmişim günümü. Sen kimsin lan köpek? Benden üstün kılan ne seni? Motor sinir sistemin çalışıyor diye benden üstün mü oldun? Tebrikler amına koyayım. Hareket edebiliyorsun. Kimsenin yapamadığı bir şey. Bravo. Bunları savunmak için de hemen kadın kalkanının arkasına saklamaya çalışan goblinler çıktı. Yok öyle dünya. Kadın oldukları için değil, empati yoksunu embesiller oldukları için tepki gösteriyoruz. Ben neden dramadan kaçınıyorum biliyor musunuz? Çünkü ben dengim birine sallarsam ve cevap verirse, engelliye sallamaya utanmıyor musunuz diye çıkanlar olacak. Ben yapmam. Ama yaparlar biliyorum. Etik olmayacağı için de sallamıyorum. Çok ünlülere sallıyorum. Çünkü onların beni sikine takmayacağını biliyorum. Ama oyunu böyle oynamak istiyorum diyorsanız, öyle de oynarız. Sonra pırasa geldi bizi sikti gitti demek yok ama. Politik doğruculuk çiplerinizden duman çıkartana kadar uğraşırım sizinle bot oğlu botlar. Bir de ofansif mizah diye, her şakayı her yerde yapmak zorunda değilsiniz. Benim de pişman olduğum bir şaka var mesela içeriklerimde. 66 çift 0 dedikten sonra, Gamze Özçelik ne yapıyor acaba şu an diyorum.
Bunu bana yorumlarda biri belirtene kadar, bunun ofansif olduğunu göremedim mesela. Durduk yere meze ettik. Gereksizdi. Bağlamdan kopuk, gereksiz, ucuz bir Family Guy şakasıydı. Gücendirdiğim biri olduysa özür dilerim. Bu yavşaklar da hatasını görüp özür dilerse,
Ya bu kadar hata, yani bu kadar içerik üretip hata yapmamak imkansız. Bakın yani video içerikse evet, çünkü şöyle videoyu tekrar izleyip şey deme hakkın, şansınız oluyor. Amına kodumun çocuğu, ne yaptın sen orada ya? Aga silelim bunu diyebiliyorsun kendi kendine video içerikte. Canlı yayında zaten imkansız. Canlı yayında zaten imkansız. Ama ya video içerikte yine daha az, ama video içerik bile olsa bu kadar içerik üreten insanın hata yapmaması imkansız. Ben bu yüzden özür dilemekten hiç gocunmuyorum. Yeri geldiği zaman ben özür diliyorum arkadaşlar. Ya çünkü hata yapmış olabilirim abi. Ben Allah mıyım yani? Ne demek hata yapmayacağım? Öyle bir dalayaraklık olabilir mi? Tabii ki yapacağım hata. Geri al, ne oldu ya? Ne ya? Tabii ki hata yapacağım yani. Yalanını sikeyim mi? Benim milyon tane özrüm var arkadaşlar. Şaka mı yapıyorsunuz? Taşşak mı geçiyorsunuz? Zorluyorsun ama abi, Amerika laneti olayında zorladın dilememek için. Ama başından itibaren ben adamın FBI olduğuna inanmadım ki. Chat'ten birisi hayır FBI deyince niye özür dileyeyim ki? Ha sonra FBI olduğunun kanıtlarını atınca bazılarınız aa herif harbiden FBI'miş amına koyayım deyip özür diledim. Yani chat'ten random birisi hayır abi FBI. Ha o zaman özür öyle olmaz ki. Ki adamın FBI olmadığına inanmam kadar normal bir şey yok. Bundan daha normal bir şey yok. Ya bunu Erdal da söyledi yani. Ben dedi ona hiç alınmadım ki dedi yani. Biz dedi Amerika'da dedi arardık dedi mesela müştekiyi. İşte ben Special Agent Erdal Kaya. Karşı taraf inanmazdı. O zaman verirdik FBI'nin numarasını. FBI arardı. Şu deskteki Erdal Kaya'yı bağlayın derdi. Biz telefonu açardık. Şimdi inandınız mı deyip devam ederdik. Yani bir insanın FBI ajanı olmadığına inanmamak kadar normal bir şey yok yani. İnsanlar niye buna bu kadar kudurdu ben anlamadım. Ben hiç alınmadım falan dedi bana biz konuştuğumuz zaman. Çünkü ya böyle bir şeye hemen inanırsan geri zekalısın. Ya bir sorgulaman lazım. Bir dakika abi, FBI ajanı hani zottir zattık bir şey değil hani. Bir bak lazım dersin yani.
ofansif mizah diye, her şakayı her yerde yapmak zorunda değilsiniz. Benim de pişman olduğum bir şaka var mesela içeriklerimde. 66 çift 0 dedikten sonra, Gamze Özçelik ne yapıyor acaba şu an diyorum. Bunu bana
Niye yalan konuştun ki?
Abi mesela FBI ajanı olduğu yalanını söyleyerek ünlenmek için yalan konuşmuş olamaz mı ya? Bunu düşünmem niye bu kadar absürt ki? Oğlum salak mısınız? Yani aynı dünyada mı yaşıyoruz biz? Dün mü doğdunuz? Yani yakışıklı güvenlik diye bir adam var. Terminatör gibi dolaşıyor amına koyayım.
Yorumlarda biri belirtene kadar, bunun ofansif olduğunu göremedim mesela. Durduk yere meze ettik. Gereksizdi. Bağlamdan kopuk, gereksiz, ucuz bir Family Guy şakasıydı. Gücendirdiğim biri olduysa özür dilerim. Bu yavşaklar da hatasını görüp özür dilerse, başım üstüne. Sen mi belirliyorsun neyin şaka olup olmadığını diyen var, evet kardeşim. Madem bunlar komedyen diyor kendine.
İlhan Karan'da tarihinde devede dağlara bakar mısın? Kim yazdı onu? İzleyicilerden biri yazdı. Ben yazmadım ya.
Madem koyun yok, keçiye Abdurrahman Çelebi diyoruz, şaka işleri daire başkanıyım ben de, öyle göte böyle yarak.
Ben hata yapar mıyım moruk?
Tevazu gösterdik tepemize çıktınız iyice amına kodumun vasatları. Podcastçi dallamalar. Hareket edebilmenin yanında bir başarınız daha var artık. Konuşamayan bir yatalaktan ayar yiyen ilk komedyenlersiniz. Gururla yazın şimdi Twitter bionuza. Neyse. Bu iki salak için fazla bile vakit harcadık. Umarım meramımı anlatabilmişimdir size. Öfkemden ötürü birkaç hakaret savurdum ve bu freni köklemiş halim. Ama ifade özgürlüğü değil mi? Nerede çizeceğiz çizgiyi ifade savaşçıları? Hakaret davası açasınız varsa, buyurun hukuk yolu herkese açık. Ama halkın bir bölümünü aşağılama diye bir suç da var, onu unutmayın da. Demokles'in kılıcı hepimizin tepesinde. Ha illa ben hakaret davası açacağım derseniz, bir dava da yarrağımı açın.
Daha önce yarrağıma hiç dava açılmamıştı. Bu konuda beni geçerse Gürkan bir tık alınırım yani, bir tık gerilirim. Bir şakanın komik olması için onun doğru olması lazım. Yatalak hastalarla ilgili hiçbir şey bilmeden bir şaka yaparsan aptal durumuna düşersin. Hayır, bir de şakayı yazmışlar. O kadar belli ki. Çünkü birisi line'ını söylerken, anladın mı? Birisi line'ını söylerken öbürü line'ının gelmesi için he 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 spamliyor. O bitirince line'ını o söylüyor. Oturup ya bak abi, işin şey tarafı şu bak. Oturup şakayı yazmışlar. Şaka güzel oldu demişler. Muhtemelen birilerine anlatmışlar. Onlar demiş ki kanka süper. Sonra gitmişler bak. Bir stüdyoda kaydetmişler. Demişler ki süper bak, hala geri dönüş yolu var, anladın mı? Yani hala geri dönebilirsin bak. Kaydetmişler.
Videoda böyle kameraya dönüp falan bakmışlar. Sonra kaydı birisi almış edit. Çünkü ben bu salakların edit medit yapabileceğine inanmıyorum. Mümkün değil. Yani bunlar oturup edit falan yapamazlar. Bu düşük zekada insanların edit öğrenme ihtimalini falan ben görmüyorum. Birine yaptırtıyorlardır kesinlikle. Ondan sonra dönmüş onlar. Editör editlemiş. Renderlamış. Video çıkmış. Videoyu tekrar izlemişler. Demişler ki bu çok güzel ve YouTube'a koymuşlar. Ananı sikeyim yani bu yolculuk noktasında herhangi bir yerde birisi de çıkıp ya aga. Aga. Hani bu çok malca bir şey dememiş mi yani kimse? Aga üslup dememişler mi abi? Ah. Abi mesela bu adama dava açıp kazansalar ceza ne verebilirler ki? Bir şey olmaz ya. Günlük ceza alır. Ha, tabii Goblin kaçmaz. Goblin hemen gelmiş. Goblin hemen gelmiş. Kazıklı Goblin gelmiş. Hemen ben gördüm Twitter'da hemen. Bunlar kadın diye tabii nefretinizi kusuyorsunuz erkolar. Erkekler ne espriler yaptı? Onlara hiçbir şeyler olmadı. Bunlar kadın diye kadınlara... Hayır abi, kimseye kadın olduğu için saldırmıyoruz ya. Kimse kadın yani bu konuda bağlam nasıl kadınlığa geldi ya? Nereden geldi ya? Nasıl geldi abi? Aa, banlamış mı beni bu karı? Ah lan. Aa, bloklanmamışız, hesabı kapatmış. Ya bu şey falan yazdı böyle. İşte Erkolar buldular işte iki tane içerik üreten gül gibi üretken kadın feminist bilmem ne cattırı cutturu. Hemen Erkolar yapışmış, hemen yok etmişler şerefsiz Erkolar falan filan. Böyle şeyler yazmışlar. Oh shit. Nerede? Hemen böyle şeyler yazmışlar aga. Yani ben de tabii ki durur mu Jahrein? Yapıştırmış cevabı. Ben ne demişim? <clears throat> Dikkat! Bu bir uyandırma mesajıdır. Konunun kadın olmanla hiç alakası yok. Ne güzel ya, salak salak hareket edip kadınlık arkasına sığınacaksın. Ben Deniz Baykal lincini yediğimde yapayalnızdım.
Gönderme. Derdiniz erkek linçlemek diyemedim. Çünkü erkek mağdur olamaz. Çıktım düzgünce meramımı anlattım. Hak veren oldu, hak vermeyen oldu. Bu kadın olduğu için otomatikman yaptığı her bok mübahmışçasına takılan yaşam stili can sıkmaya başladı. Her şeyden önce yetişkin olun kardeşim. Hareketlerinizin sonuçlarıyla yüzleşin. Ve tabii ki görev başındaki hanımefendi. Onu da hemen bir yapalım.
Yok, erkekler TV'de bile tecavüz mizahı yapabilir. Herkes güler geçer ama kadınlar kendi stüdyolarında ofansif şaka yapamazlar. Kötü şaka da mentionlarda gördüğünüz üzere cezalandırılmayı hak eden bir suç olmuş.
Tecavüz şakasına gülen var mı ya? Hangi kanalları izliyorsun, hangi dizileri izliyorsun? Bir gözden geçir bence. Tecavüz şakası ne lan? Tecavüz şakası ne? Aklıma senin yeniden refahlılarla konuşurken ben senin kulağına erkekle seviş dersem gay olmazsın demen geldi. Orada da linç yemiştin baya. Yedim. Ama onlar yapınca kral amına koyayım. Abi ama yani gelip kulağına 2 milyon kere erkekle seviş desem sevişmezsin yani. Heteroysan sevişmez. Bunu anlatamıyoruz. O kafa tamamen ayrı bir kafa. Yani diyorlar ki LGBT propagandası var. Abi bu propagandayla olacak bir şey değil. Yani bunu hiç ya bunu ben anlamıyorum. Yani senin kafanda demek ki soru işaretleri var. Yani en basit ihtimalle sen bi-curious'sun. Yani meraklısın yani, acaba bir erkek götü nasıldır falan. Hani kafandan bir geçmiş ya. Benim geçmiyor. Heteroseksüelim abi, geçmiyor yani. Birisi bana milyon kere getirsin. Cillop erkek götleri böyle önümden bir film şeridi gibi geçsin. Ya bir tanesine hallenmem mi? Erkek götü çünkü ve ben heteroseksüelim ve böyle çalışmıyor yani. Cinsellik böyle bir şey değil. Abi cinsellik böyle bir şey değil ya. Ya da böyle mi? Böyleyse o zaman siz belki de korktuğunuz gay, yani gaylikten korkuyorlar ya, siz korktuğunuz gaylerden birisi olabilirsiniz yani, bunu bir düşünün bence. Ya mesela bana Bakkal Rüstem amca gelse dese ki bunun videosu var biliyorsunuz. Gel la bir kere la. La bir kere şunu yala ya. Yani 8 milyon saat boyunca bir kere şunu yala dese bir kere yalamam abi. Yani yok yani.
Böyle bir istek yok içimde yani gocunurum aga, yalayamam. <laughs> La kardeş bir Allah şunu la. <laughs> Kusura bakma moruk yani yok bende yani heteroyum, yapacak bir şey yok. Bu böyle yani. Ha ama sen diyorsan ki abi ben etkileniyorum. Abi ben hetero olduğumu düşünüyorum ama bana böyle güzel bir erkek götü gösterdiklerinde bir böyle ağzımdan bir yarım bir salya dökülüyor diyorsan kanka bir sorun var sende yani.